Radyocerrahi dediğimiz teknik 1950'lerin başında tıbba kazandırılmış bir teknik. Burada özetle söyleyecek olursak radyasyon kullanılıyor ama radyasyon çeşitli bilgisayar programları sayesinde hastalıklı bölgeye, bizim o etkilemek istediğimiz bölgeye odaklanarak veriliyor. Böylece o tümörün etrafındaki normal dokuya minimum radyasyon gelmiş oluyor ama asıl etkilenmek istediğimiz dokuya yüksek yoğunlukta radyasyon vermiş oluyoruz. Radyoterapiden farkı budur radyocerrahinin. Radyocerrahi beyindeki pek çok tümörde kullanılabiliyor. Mesela beyin zarlarından kaynaklanan tümörlerde, beyinden çıkan çeşitli kraniyal sinirlerin tümörlerinde, bazı hipofiz tümörlerinde, metastazların çok büyük bir kısmında radyocerrahi tekniğini kullanarak hastalara yardımcı olabiliyoruz. Gamma Knife radyocerrahisi de radyocerrahi tekniklerinden bir tanesidir ve 1968 yılından bu yana bütün dünyada kullanılmaktadır. Yani 57 yıldır bütün dünyada kullanılan bir yöntemdir Gamma Knife radyocerrahisi. Tabii bu 57 yıl içinde pek çok iyileştirmeler, yenilikler yapılmıştır bu teknikte de. Ama bugün günümüzde dünyada milyonlarca hasta Gamma Knife radyocerrahisi sayesinde sağlıklarına kavuşmuşlardır. Radyocerrahi uygulamakta tabii ki tümörün cinsi, bulunduğu yer, büyüklüğü, evresi, hastada meydana getirdiği, tümörün meydana getirdiği sıkıntılar, ne gibi nörolojik defisiti var, bütün bunlar çok önemlidir. O yüzden böyle kategorik olarak hani şu hastada radyocerrahi yapılır, şu hastada radyocerrahi yapılamaz gibi bir sınıflandırma çok sağlıklı olmaz. Kişi bazında, hasta bazında düşünmek ve ona göre bir yol almak gerekmektedir. Bazı hastalarda bazı tümörler tam Gamma Knife için, radyocerrahi için çok uygundur. Ama benzer bir tümör bir başka hastada cerrahi için çok uygundur. O yüzden buna hasta bazında karar vermek sağlıklı ama günümüzde pek çok tümör artık küçük boyutlarda tanınabildiği için metastaz, menenjiyom, vestibüler şuannom gibi bunlarda cerrahi yerine radyocerrahi uygulamak daha mümkün hale gelmiştir. Tabii cerrahiye göre de daha önemli avantajlar hasta için sunmaktadır. Gamma Knife radyocerrahisinde hastayı gördük, işte tetkiklerini inceledik ve Gamma Knife radyocerrahisine uygun bulduk diyelim.
O zaman hasta için bu genellikle bir günlük bir tedavidir. Hastaların neredeyse %75-80'inde bir günde, bir seferde o istediğimiz bölgeye, hedef aldığımız bölgeye radyasyonu uygulayabiliyoruz. Bazı hastalarda eğer tümörünün boyutları biraz daha büyükse, işte önemli bazı dokulara, ne bileyim, görme sinirine yakınsa mesela tümör, o zaman tedaviyi 3 günlük, 5 günlük bir sürece yayabilmekteyiz. Gamma Knife radyo cerrahisi yapmaya karar verildiği zaman ve tedavi için hasta geleceği zaman normal, sanki bir misafirliğe gidermiş gibi hastaneye gelir. Genellikle sabah bir şeyler yemesine izin veririz. Kendi kullandığı ilaçları varsa işte tansiyon ilacı, şeker ilacı mesela, onları kullanmasını, almasını isteriz hastanın. O şekilde tedaviye gelir. Tedavisi o gün yapılır, o hedeflenen bölgeye ışınlar verilir. Ondan sonra aynı gün hasta evine gidebilir. Eğer 3 günlük, 5 günlük gibi bir süreç içinde tedavi yapacaksak o zaman 3 gün, 5 gün hastaneye gider gelir ve tedavisini almış olur. Arkasından da hastanın hastalığına göre, hangi hastalıksa bu, ona göre MR'la, tomografiyle, kan tahlilleriyle, işitme testiyle gibi farklı testlerle hastaların takipleri yapılır ve tümörün bu işten, bu tedaviden ne kadar etkilendiği, yeni bir sıkıntı ortaya çıkıp çıkmadığı sürekli göz altında tutulur. Yani aslında tedavi yöntemlerini böyle birbirleriyle kavga eden yöntemler gibi görmemek lazım. Hani ameliyat mı daha iyi, gamma knife mı daha iyi, radyoterapi mi daha iyi falan değil. Bu hastanın bir tümörü var. Güzel. Ben bu tümörü hangi yöntemle etkileyebilirim? Buna bakıyoruz. Dersek ki bu tümör için ameliyat daha uygun. O zaman ameliyatla ilerliyoruz. Ya da radyocerrahi daha uygun. Ya da radyoterapi uygun. Ya da belki o tümör için ilaç tedavisi uygun. Bu tedavi yöntemleri arasından o hasta için hangisi uygun onu bulmaya çalışıyoruz. O yüzden de hani böyle bir rakiplik gibi bir şey düşünmemek lazım. Hastanın faydasını olan hangi yöntem uygunsa o yöntemle devam etmek lazım. Şöyle düşünebiliriz. Diyelim bir hastanın ufak bir tümörü var. Bu tümörü ameliyatla oradan çıkartmak mı yoksa radyocerrahi yapıp tümöre radyasyon vererek tümörü öldürmek mi? Hangisi hasta için daha avantajlı? Hangisinin yan etkisi daha fazla? Hastaya sıkıntı getirebilir? Genellikle küçük tümörlerde, büyük bir tümör haline gelmediyse, etrafa çok baskı yaratmıyorsa, küçük tümörlerde radyocerrahi uygulamak ameliyata göre daha avantajlıdır hasta için. Ameliyatla ortaya çıkabilecek bazı sıkıntılar radyocerrahide ya hiç yoktur ya da risk olarak, oran olarak çok az görülür.
Cerrahiye göre önemli bir avantajı da radyocerrahinin hastanın işine gücüne hani bir engel getirmemesidir. Bugün mesela tedavisinin olan bir hasta yarın sabah işte öğretmense öğretmenliğine, doktorsa doktorluğuna devam edebilir. O yüzden dünyada özellikle son yıllarda pek çok tümörde cerrahi yerine radyo cerrahi kullanımı daha fazla ön plana çıkmaktadır. Tabii tıpta hangi yöntemi kullanırsanız kullanın tedavi için hepsinin bir yan etki ihtimali, bir riski vardır. Radyo cerrahinin riski nedir? Dedik ya, o bölgedeki hedef aldığımız noktaya biz odaklayarak ışın veriyoruz. Etraf normal dokuya çok az radyasyon geliyor. Ama bazı hastalarda bu çok az radyasyondan dolayı da gene o bölgede bir ödem, radyasyona bağlı bir sıkıntı ortaya çıkabilir. Neyse ki bu ihtimal çok düşüktür. Ama böyle bir şey ortaya çıkarsa da o zaman onu düzeltmek için işte kortizon başta olmak üzere farklı bazı ilaçlar kullanılır. O şekilde hastaların çok büyük bir kısmına yardımcı olmak mümkün hale gelmektedir. Radyocerrahi, bir beyin tümörü için radyocerrahi uygulanacaksa ekipte beyin cerrahı, radyasyon onkolojisi uzmanı ve medikal fizik uzmanı bulunması gerekir. Bu üç uzmanın beraber çalışması ile radyocerrahi yöntemini uygulamak sağlıklıdır. Hastaların çoğunda iyi huylu tümörler vardır. Radyocerrahi uygulanan hastalar, yani bir menenjiyom, vestibüler şivannom, hipofiz tümörü gibi. Bu hastalar tabii daha çok beyin cerrahlarına gitmektedirler. O yüzden de hani ilk kapı beyin cerrahisinden açılıyormuş gibi düşünebiliriz. Ama sonuçta o hasta için radyo cerrahi mi uygun olur, başka yöntemler mi yapmaktır? Bu az önce bahsetmiş olduğum o üç uzman kişinin beyin cerrahı, radyasyon onkoloğu, medikal fizikçi beraber ortak karar vermeleri daha uygun bir yöntemdir.